Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Bossa ısırma şeyini öğreteceğim. İyi bekçi köpeği olsun diye. Size nasıl öğreteceğimi göstereyim ilk baştan. İlk baştan bu şey, gördüğünüz şey ısırma, içinde pamuk var. Onu düşman olarak göstereceğim arkadaşlar. Bakın ilk baştan böyle başlıyoruz. Bas. Gel buraya. Isır onu. Isır. Isır onu. Isır. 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 Isır onu. Isır, ısır, ısır, ısır. Isır. Isır bas. Isır. Isır. Isır oğlum, ısır. Tamam. Otur. Evet arkadaşlar, bu şimdi Boss için düşman. Gördünüz. Bas. Isır. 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 Isır Boss. Isır. Isır. Isır Boss. Aferin oğluma. Isır. Isır. Gel. Isır. Aferin oğluma. Isır. Isır Boss. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Tamam, bırak. Boss. Yat. Aferin oğluma. Tamam, bırak. Aferin. Gel oğlum. Isır. Isır oğlum. Aferin oğluma. Isır. Isır. Aferin benim oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Isır. Isır Boss. Aferin oğluma. Isır. Isır. Isır Boss. Aferin oğluma. Isır. Isır. Aferin benim oğluma. Yat. Boss yat. Ayağına takıldı arkadaşlar. Aferin oğluma. Tamam, yat. Boss yat. Aferin oğluma. Tamam, bırak. Hayır.
Hayır. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz?
<laughs> Almasın diye tutuyor.
Hayır. Bekle. Gördünüz arkadaşlar. Şimdi bu boss için düşman.
Ayakkabıyı bile yiyor.
Boss gel. Gel. Koş.
Çalışıyor.
Isır. Isır boss. Isır boss. Isır. Aferin oğluma. Isır. Şimdi biraz daha sert başlayacağız arkadaşlar. Sert yapacağız. Isır boss. Isır. Isır. Isır boss. Aferin oğluma. Isır. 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 Isır boss. Isır. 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 Aferin oğluma. Aferin. Aferin oğluma. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Bırak. Bırak. Hayır. Aferin oğluma. Hayır. Bırak. Gel oğlum. Isır. Aferin oğluma. Isır. Şimdi biraz daha sert yapacağız arkadaşlar. Isır oğlum. Isır. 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 <laughs> Isır oğlum. Isır. Isır. Isır oğlum. Isır. Isır. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin benim oğluma.
<laughs>
Aferin oğluma.
Çok iyi tutunuyor.
Aferin benim oğluma. <laughs> Hayır. Gördünüz arkadaşlar. Bas. Buraya gel. Isır. Isır oğlum. Aferin benim oğluma. Aferin oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin oğluma. Tamam. Boss yat dedim. Aferin oğluma. Bas gel buraya. Gel. Koş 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 koş. Isır. Isır bas. Isır bas. Isır bas. Isır bas. Aferin benim oğluma. Aferin oğluma. Isır. Isır. Isır bas. Isır. Isır bas. Isır. Isır. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Isır. Aferin benim oğluma. Bakın arkadaşlar. Böyle böyle hep öğreteceksiniz işte. Aferin oğluma. Aferin benim oğluma.
Boss. Boss buraya gel. Bekle. Hayır, bekle. Otur. Bekle. Otur. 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 Bekle. Isır onu. Gel. Isır. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Isır. Gel gel yakından çek. Gel. Isır onu. Isır boss. Isır boss. Isır. Göze bak arkadaşlar. Isır boss. Isır. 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 Isır.
Sana böyle
Isır boss. Isır. Aferin oğluma. Isır. Aferin oğluma. Aferin oğluma. <laughs> Isır. Aferin oğluma. Evet. Bırak. Hayır. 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 Boss hayır. Otur. Otur. Gel. Isır. Aferin oğluma. Isır. Aferin oğluma. Isır ısır ısır. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Isır. Isır boss. Isır boss. Isır. Şu tipe baksana. Isır boss. Isır. Isır boss. Isır. Isır boss. Aferin oğluma. <laughs> Gördünüz arkadaşlar.
Hayır.
Boss. Buraya gel. Koş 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 koş. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Isır. Isır boss. Isır. Isır. Bakın arkadaşlar hiç bırakmıyor. Isır. Isır boss. Aferin oğluma. <laughs> Aferin oğluma.
Baba.
Hayır. Hayır. Otur. Otur.
Boss buraya gel. Buraya gel. Benim otur. Otur. Bekle. Ha. Otur dedim. Otur. Bekle. Koş Boss. Koş. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Isır. Isır. Isır Boss. Isır. Isır. Aferin oğluma. Isır. Isır. Isır Boss. Isır. Aferin oğluma. Isır. Isır. Isır Boss. Aferin oğluma. Isır. Isır. Aferin oğluma. Isır. Aferin oğluma. Aferin. Böyle her gün her gün arkadaşlar on dakika on beş dakika öğretirseniz iyi bir bekçi köpek olacağını biliyorum. Hani şeylerden de gördüm. E, profillerden. Onlar da öyle yapıyor. Gel Boss. Boss.
Bana gelme.
Boss buraya gel. Boss.
Hayır.
Buraya gel. Isır. Isır Boss. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Isır. Isır Boss. Isır. Aferin oğluma. Aferin. Isır. Isır. Hayır. Bakın arkadaşlar gördünüz. Hayır. Isır. Isır Boss. Aferin oğluma. Isır. Isır Boss. Hayır. Hayır. Isır. Isır Boss. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Hadi. Aferin oğluma. Aferin. Isır. Isır. Aferin oğluma. Cençe gel. Aferin oğluma. Isır. Isır. Aferin oğluma. <clears throat> Evet arkadaşlar. İşte böyle böyle öğreteceksiniz. Küçüklükten beri başlayacaksınız. Daha iyi bekçili köpeği olması için hani küçüklükten beri büyüyene kadar iyi zaman harcamanız lazım.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.